Merhabalar, bugün size Beko'nun mutfak şefini tanıtacağım. Beko ablamın makinesi, uzun zamandır kullanıyor. Bunun da aynı şekilde balon çırpıcısı var. Çiğköfte için aparat var, karıştırma aparatı ve bir de yoğurma aparatı var. Şimdi ben ilk önce hamur yoğuracağım. Hamur yoğurma performansını sizinle paylaşacağım. 5 litrelik kabımız var. Bu 5 litrelik kapta maksimum yoğurabileceğim hamuru yoğuracağım. Şimdi unumu içine ekliyorum. Makinemizin sıçratmaması için kapağı mevcut. Şimdi başlatıyorum. 6 kademesi var. 6 kademesi artı pulse düğmesi var. Birinci kademede şu anda. Şu an ikinci kademeye aldım. 3. Şimdi 4'e alıyorum. 5. Kapağı çıkaracağım daha iyi görebilmeniz için. 6. Evet, un ilavesi yapıp devam edeceğim. Güçlü çeviriyor. Bu arada altta vantuzları var, yapışıyor tezgaha. Bundan dolayı sanırım hiç sallanma olmadı. Sallanmadan yoğuruyor. Un ilavesini yaptıktan sonra yine yavaş yavaş başlatıyoruz. Unu sıçratmamak için. Birinci kademede çalıştırıyorum. 2. İkinci kademeden 3'e çıkartıyorum. 4'te artık çok hızlı, çok güçlü yoğurmaya başlıyor. Bayağı toparladı kenarlarını. 5. kademedeyiz. 5. kademede içindeki un miktarı fazla olduğu için makine sallanmaya başladı. Ama bu kadar yüksek devirlerde zaten yoğurmanıza gerek yok. 4 bence ideal bir yoğurma şekli.
Evet, bayağı bir toparladı hamuru. Şöyle açıp göstereceğim size. Ben şu bardakla, kupayla 6 bardak un koydum. Yani bayağı da büyük bir kupa. Bunu gayet başarılı bir şekilde yoğurdu. Daha 5-6 dakika oldu. 5 dakika içinde zaten özleşiyor. Ama siz bunu 15-20 dakika boyunca yoğurtursanız hem yoğrulurken mayalanıyor hem hamur çok lezzetli oluyor. Hamur yoğurma işlemimiz bitti. Aslında ilk bakışta bu küçük aparatı nasıl yoğuracak diye çok merak etmiştim ama beklediğimden daha iyi. Güzel yoğurdu hamuru. Şimdi çiğ köfte yapacağız ve yumurta akı çırpacağız. Şimdi çiğ köfte aparatını takıyoruz. Çiğ köftemiz hazır. Şöyle kıvamına da bakalım. Güzel yoğrulmuş, yumuşak. Şu şekilde.